Evet, Bismillah diyerek başlıyoruz. Benim adım Suhaib İsmail, Iraklıyım. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde tarih bölümünde yüksek lisans yapıyorum. Makale konumuz Sultan II. Mahmud döneminde Osmanlı Sağlık Sistemi. Osmanlı Sağlık Sistemi diye bir konu seçtik. Bir de nedeni bu konu için bu konuyu seçtik. Bu da iki ana sebebi vardır. Birinci, Osmanlı Devleti uzun tarihi geçmişi ve bıraktığı kültürel zenginliğiyle birçok çalışmaya konu olmuştur. Söz konusu çalışmaların çoğu Osmanlı'yı askeri ve siyasi yönleriyle ele almakta, bu büyük devletin toplumsal ve kültürel yönleri ise ikincil konular olarak görülmektedir. İkinci olarak günümüzde tam benzer bir durumda yaşıyoruz. Yani hastalık ve salgınlar ve sağlık sistemi. Bence de bu günümüz için bu konu çok uygun bir konudur. Bir de daha çok önemi vardır. Giriş kısmı kısaca Anadolu salgını İstanbul'un fethinde 1809 yılına kadar Osmanlı İmparatorluğu'nun salgın hastalıklarla mücadelesi hakkında bahsediyor. Bu da giriş kısmımız kısaca bu konuya odaklanıyor. Osmanlı 2. Mahmud'un döneminde 1808-1839 arasında yaygın olan hastalıklar. O zaman da en çok yaygın olan hastalıklar 3 hastalık vardı. Taun, kolera, çiçek hastalığı. Evet, birinci olarak taun. 1811-1813'te İstanbul'da yayılan taun. Yani bu senelerin içerisinde şiddetli taun İstanbul'a vurdu. Bu veba İskenderiye'den İzmir'e, oradan İstanbul'a giden bir ticaret gemisi vasıtasıyla Galata ve Fener bölgesine ulaştı. 1811'in sonlarında hissedildi ve 1812'nin başlarında İstanbul ve çerçevesinde hızla yayılıp 1813'e kadar devam etti. Yani 100 bin kişi bu vebadan öldü. Yani gerçekten çok şiddetli bir vebaydı. Aynı zamanda, aynı anda Irak'ta da Basra'da ve Musul'da o zaman da taun vardı. Taun iki şekilde bulaşacaktır. Birinci kemirgenler, ikincisi de pire. Yani kemirgenler virüsü taşıyan hayvanlara dokunmak, o da kemirgenler yoluyla. Bir de pire yoluyla insan vücuduna girmek, yani insan vücuduna giriyor ve vebaya bulaşacaktır. Taun hastalığının belirtileri. Taunda birkaç tane belirtileri vardır. Mesela deride siyah, kırmızı veya yeşil çıban, şiddetli kusma, kalp çarpıntısı, karın ağrısı, kulak altında şişlik. Vebadan etkilenenler, bu da biri ve taun olduğunda böyle olur. Allah hepimiz korusun. Ondan sonra kolera hastalığı. Kolera 1831'de ilk kolera belirtisi İstanbul'da görülmüş ve günlük ölüm sayısı 200'e ulaşmıştır. Kolera kısaca, kolera da taun gibi bulaşıcı hastalıklardan biriydi. 18. Yüzyılın başlarında resmen dünyaya yayıldı. Ortaya çıkmasının nedeni Genç Nehri Hindu inancının önemli bir parçasıydı ve kirliliği nedeniyle koleraya neden oldu. Bu da gördüğünüz gibi bu da Genç Nehri çok kirli bir nehirdir. Ondan dolayı kolera çıktı. Koleranın yayılma sebebi, yolu. 1816-1818 İngiliz-Hindistan Savaşı sonucunda İngiliz ordusu geri çekilince kolera hastalığının Afganistan'a ve ardından İran'a ve Osmanlı İmparatorluğu'nun kontrolündeki bölgelere yayılmasına sebep. Kolera belirtileri: şiddetli ishal, susuzluk, göz çukurlarının derinleşmesi, sesin kısılması ve bozulması, vücutta morarma, şiddetli kas krampları, böbreklerin bozulması, hızlı kalp atışı ve düşük vücut ısısı. Koleradan etkilenenler. Yani biri kolera olursa böyle olur.
Usulü tahaffuz ya da usulü tahaffuzhane. İstanbul'da 1831'deki kolera yayılınca Osmanlı tarihinde ilk kez karantina sistemi uygulandı. 1838'de karantina kanunu ya da tahaffuzhane resmen kabul edildi. O zaman da ilk defa karantina uygulandı. O da İstanbul'da. Ondan sonra Tıphane-i Amire. İkinci Mahmud'un döneminde en önemli yapılan çalışmalar Tıphane-i Amire Hastanesi'ydi. Yani o da 14 Mart 1827'de İstanbul'da açılmıştır. Temel olarak ilaçların adları, bitkisel ilaçlar, Arapça ve Türkçe hastalık adları, vücut anatomisi ve cerrahi bilimleri okutturuldu. Dördüncü sınıf ilk sınıftan ve birinci sınıf son sınıftan ibaret idi. Eczanelik ve cerrahiye de çok önem veriliyordu bu hastanede. Sonuçta bu çalışmayla görülmüştür ki Osmanlı'da sağlık sisteminin çok geride kaldığı ve bozuk olduğu iddiası pek doğru değildir. Osmanlı'da akıl hastalıkları başta olmak üzere pek çok hastalık konusunda bilgi sahibi olan yetenekli doktorlar vardı. Ayrıca 2. Mahmud'un sağlık reformları sayesinde salgın hastalıklarla mücadele konusunda önemli önemli adımlar atılmıştır. Teşekkür ederim.